Teamülleri uygulamamız gerekiyor gruplar adına sözleri tamamladıktan sonra.
Ya doğrusu e, duyuyoruz da burada bir e, yani çok e, sözleşme gereği e, söz verdik.
Yok, mazeret olan arkadaşlar hariç tabii. Tabii.
Dolayısıyla bir sıkıntı olmaması lazım.
Yok yok, tamam.
Buyurun.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan, Sayın Vekiller, kıymetli Hazirun, herkesi saygıyla selamlıyorum. Tabii bu kanun sekiz madde olarak geldi. İkisi yürürlük maddesi, altı tanesi e, esasa ilişkin e, maddeler. Bu e, altı maddede altı değişik kanun var. Yani her bir madde e, farklı bir kanunu kapsıyor. E, dolayısıyla altı kanunda değişik öngören bir e, torba kanunu, yani mini bir torba kanun şeklinde düzenleniyor. Yani kanun yapma ve kanun e, kalitesi açısından eleştirilerimizi tekrar edeceğim bazı konularda. Çünkü şu anda burada e, limanların e, ihalesiz kiraya verilmesi, kira süresinin uzatilme, e, uzatılması e, konusu esasında şu anda mecliste bulunan, yani henüz daha görüşmeleri tamamlanmayan, henüz daha kanunlaşmayan, meclise sunulan e, e, kanun teklifindeki e, bir maddeden geri çekilmiş e, çekilmesiyle birlikte henüz süreç süreç tamamlanmadan e, tekrar e, buraya getirilen bir kanun. Diğer taraftan yine sağlıkla ilgili, doktorlarla ilgili düzenlemeler de aynı şekilde e, henüz daha e, kanun tamamlanmadan, e, yasalaşmadan, genel kuruldan geçmeden e, bir, bir takım maddeler geri çekildi ve tekrar komisyona geldi. Tekrar yeniden görüşülecek e, denildi. Başka komisyona gidecek denildi. Ya bütün bunların hepsi şunu gösteriyor. Esasında hani şuna da üzülüyoruz yani Adalet ve Kalkınma Partisi hani yirmi yıl falan diyoruz böyle ya da siz bundan övünüyorsunuz falan da yani yirmi yıldır hani bir bir kaliteli kanun nasıl yapılır? Yani bir kanun nasıl çalışılır? Bunun hesaplamaları, kitaplamaları nasıl yapılır? Etki değerlendirmesi nasıl yapılır? Neye tekabül eder? Neye yol açar? Kimler bundan ne oranda etkilenir? Bu yapılan doğru mudur, değil midir? Bunun hesaplaması, kitaplaması yani nasıl yapılmaz da böyle ezbere getirilir komisyonlara ve arkasında da paldır küldür genel kurula götürülür. Yani bu e, akıl almayacak bir durum. Yani hiçbir tecrübe edinilmedi ya da tecrübesi olan kimse mi kalmadı e, aranızda? E, sürekli bir e, şey mi var? E, yani etrafında boşalma mı, de, değişme mi var? Hani bunu da e, ifade etmek isterim burada. Çünkü e, hakikaten e, kaliteli kanun e, yapamıyor Türkiye Büyük Millet Meclisi. Yani yapılan kanunlar daha bizim dönemimiz tamamlanmadan, yani yirmi yedinci dönem içerisinde daha henüz yasama yılı tamamlanmadan aynı kanunda değişiklikler yaparak devam ediyoruz sürekli. Yani. Şimdi bu e, hakikaten e, ya bizler açısından da son derece sıkıntılı. E, insanlar zaman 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 bizim ne işe yaradığımızı sorguluyorlar. Biz de zaman zaman kendimizin ne işe yaradığını sorguluyoruz. Yani meğer böyle e, paldır küldür e, kafamıza estiği gibi önümüze gelen kanunu getirip arkasından olmadı bir daha değiştirelim şeklinde bu iş yürütülecekse e, o zaman vatandaş da doğal olarak bunları sorguluyor. Şimdi buradaki tabii bu bütün bu kanunun sebebi belli e, esasında. Yani sekiz madde, altı madde falan diyoruz ama tümüyle bu e, limanlarla ilgili e, düzenlemenin tekrar getirilmesi ve kanunlaştırılması üzerine kurulu bir şey. Şimdi bu kadar daha çekilip yani e, genel kuruldan kanun çekilip e, henüz e, çalışması yapılmadan tekrar komisyona getirilmesinde e, acaba e, genel başkanınızın e, Katar'a ve Birleşik Arap Emirlikleri ile olan görüşmelerine, oralardaki ziyaretlerle bir bağlantısı var mı, bilgisi var mı, bir söz, verilen sözler mi var? E, bunun da açıkçası bizim ve kamuoyu tarafından soruluyor. Şimdi burada e, bu kanunun anayasaya aykırılığı, e, yani birinci madde açısından da değerlendirirsek anayasaya aykırılığı da dile getirildi burada. Ben de bunu tekrar etmek istiyoruz, e, istiyorum. Çünkü bir defa e, burada bir e, ihale yapılmış. Bu ihalelerin henüz süresi dolmamış e, ve arkasından süresi dolduktan sonra e, ihale aşamasına gelmesi gereken e, bu limanlarla ilgili olarak e, ihalesi süre uzatımı yapılıyor. E, demin arkadaşlar da dile getirdi. Yani bu e, limanlar ihaleye çıkartırken bu ihaleye giren şirketler bütün bu süreyi düşünerek girdiler. Ya kimisi dedi ki ya bu on sekiz yıldır, kimisi dedi ki on üç yıldır. Ben bunun için şu kadar yatırımı göze alamam. E, bu kadar yatırım bence fazla. Bu risk analizi yaptı belki kendince ve buradan kaynaklı olarak da bu e, ihaleye girmedi belki. Böyle olacağını bilseydi belki birçok şirket e, bu ihaleye daha fazla teklif verecekti. Daha fazla e, üzerine düşecekti. Yani bu esasında hani e, bizim reddettiğimiz ama sizin savunduğunuz bu kapitalizmin e, bütün kurallarını, bu serbest piyasa ekonomisinin bütün kurallarını da alt üst eden bir şey ya. Yani bir, bir, bir kapitalizmin de kendi içinde bir kuralı vardır. Bu kuralları dahi alt üst eden bir durumla karşı karşıyayız. Yani teşebbüslerin e, e, eşitlik ilkesini ortadan kaldıran bir durum var. Onların e, haklarını, hukuklarını ortadan kaldıran bir durum var. E, yani ihaleye giren şirketlerin e, neye göre karar vereceklerini bilemedikleri bir e, süreçle karşı karşıyayız şu anda. E, dolayısıyla hani bu sadece anayasaya aykırı değil, bütün piyasa kurallarının tamamına birden aykırı. Tabii bize göre e, limanlar kesinlikle yani kamu e, eliyle işletilmesi gerekir. Çünkü limanlar e, önemli yerlerdir e, ve dolayısıyla özel şirketlere, onların para hırslarına e, teslim edilmemesi gereken e, yerlerdir. Şimdi bir bakıyorsunuz iki bin elli yılı iki bin altmış yılına kadar e, uzatma söz konusu. Vallahi bilmiyorum, herkese Allah uzun ömür versin ama biz bu o yılları e, yani bir birçoğumuz açısından e, göremeyeceğimiz yıllar da var yani. Şimdi biz bir geleceğe ipotek koyuyoruz. Yani insanların geleceğine, çoluğumuzun çocuğumuzun geleceğine, onların e, bu konudaki söz haklarına da e, ipotek koymuş oluyoruz. Kaldı ki e, bir seçime seçim var. Yani iki bin yirmi üçte erken olmadığı takdirde iki bin yirmi üçte seçim var. Yani bu ihaleleri yeni iktidarların, yeni hükümetlerin yapabilecekleri sürece denk gelecek e, bir süreç var. E, yani yeni iktidarda siz olur musunuz, olmaz mısınız bilemem ama yani siz olsanız bile <laughs>
iki bin yetmiş üçten sonrası yok mu?
E, oldukça e, oldukça eğlencelisiniz, çok güzeldi. <laughs> Sayenizde gülmüş olduk biraz. E, dolayısıyla e, bütün bütün bu süreçlerde e, esasında bir geleceğe ipotek koyma, gelecekteki iktidarların haklarına e, ipotek koyma var. Diğer taraftan da akla şu soruyu getiriyor. Ya bir takım sözler verildi ve bu sözler yerine getirilmesi için mi bu kadar uğraş? Yani seçimler geliyor, ola ki siz kaybedebilirsiniz, anketlerde böyle gösteriyor. Ya gelin o yüzden e, ey hükümet bir tedbir alalım ve şu şu kanunu geçirin ve bu uzatmayı sağlayalım ki e, bizim haklarımız e, kayba uğramasın, bize vermiş olduğunuz sözler yerinde dursun ya da yerine getirmiş olsun üzerinden bir durum mu söz konusu? E, bunu da e, sormak gerekiyor. E, tabii şimdi diğer taraftan bu limanların şirketler üzerinden, özellikle de emperyalist şirketler dediğimiz e, uluslararası şirketler üzerinden yönetiliyor olmasının getirdiği sıkıntılar var. Yani Mersin Limanı'nın, Sayın Başkan ben konuşuyorum lütfen.
Şimdi Ali Bey, e, önerge ile ilgili bir şey konuşmam lazım. Bunu zaman zaman yapıyorsunuz. E, başkan bu konuda e, uyarma konusunda sizi biraz uyarıyorum.
Genel üzerinde.
Lütfen.
Yalnız ama şöyle bir şey var.
Şimdi özel, özellikle söylüyorum.
Geneli üzerinde konuşuyor.
Müsaade edin.
Sayın Başkan yani
Müsaade edin. Bakın müsaade edin. Şimdi önerge getirdi arkadaşımız. Deminden beri dinliyorum bak. Önerge getirdik. Hemen söylüyorsunuz. Önergeyi e, gözlemek, imzayı açmak ve yürütmek zorundayım.
eyvallah.
Arada zaman zaman bunu gördüğünüz zaman lütfen söylemeyin. Ben ne yapacağımı biliyorum. Teşekkür ederim.
Yani şunu söyleyeyim, e, bakın e, salonda mütemadiyen bir konuşma var arkadaşlar.
Uyarıyorum arkadaşlar.
Yani bu, bu, bu konuda bürokrat arkadaşlar da bunu yapıyorlar. E, vekil arkadaşlar da yapıyorlar.
Arkadaşlar bu konuda gerçekten hassasiyetinizi rica ediyorum.
Yani şu var.
Bu konuda sürekli uyarı yapıyorum.
Evet lütfen yani Sayın Başkan, benim e, esasında söylemiş olduğum da şahsınızla ilgili değil.
Lütfen. Tamam. Tamam.
Ama burada sükuneti sağlamak e, da size ait. Yani uyarım biraz bunun üzerine kurulu.
Teşekkür ederim.
E, şahsınızla ilgili olmadığını ifade etmek isterim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi e, dolayısıyla bu limanlarda örneğin hani Mersin Limanı çok tartışılıyor. Bu kokain merkezi haline dönüştürüldüğü yönündeki iddialar, orada yakalanan uyuşturucular, e, çeşitli e, maddeler filan üzerine de çok tartışılan bir yer ve dolayısıyla e, bütün bunlar e, başka soru işaretlerini, başka sıkıntıları e, da dile, e, ortaya koyuyor. O nedenle limanların kesinlikle kamu e, eliyle e, işletilmesi gerektiğini ifade etmek isteriz. Bu ülke, ülkenin bütün e, güvenliği, huzuru e, ve e, bütün bu sonuçlar açısından da son derece e, önemli etkisi olduğunu e, ifade etmek isterim. Şimdi e, burada değinildi. Bir beşinci madde var. Beşinci maddede e, Bir de şu var, bu e, birinci maddeyle ilgili bir soru da ifade etmek isterim. Şimdi bu birinci maddede e, bir önceki tasarıda bir süre vardı. Yani e, işte dört ay içerisinde başvuru ve benzeri gibi bir şey vardı yanılmıyorsam. Şimdi burada bir sürede söz konusu değil. Yani bu nasıl e, oluşacak? Yani diyelim ki e, sözleşmenin e, ya da kanun yürürlüğe girdikten itibaren ne kadar süre içerisinde buna başvurma hakları olacak bu e, işletmelerin? Ya da e, ihalenin şu kadar süresince mi ya da ihale şartlarında mı bu var? E, hani onu da evet bir açıklama o konuda olursa iyi olur.
Onu da bir açıklama alın.
E, şimdi e, diğer taraftan bu beşinci maddedeki e, konu e, yani e, bir takım mülga kurumların mal varlıklarının e, T İ H'a ve TEDAŞ'a devri mevzusu da e, bilançoyu şişirmek ve e, esasında çok önemli yerler, özellikle deniz kenarında e, bulunan e, e, özellikle e, Etibank'ın denize sıfır noktasındaki bir takım tesisleri ve benzeri var. E, bütün bunların özelleştirilmesi e, kapsamına alınmasını da sağlayan bir durum ve bu konuda kamuoyunda oluşmuş bir takım kaygılar da var. E, bunları da burada dikkat çekmek isterim. E, tabii diğer taraftan stokçuluğa değinildi. E, stokçuluk meselesi şöyle bir şey değil. E, yani iktidar zaten fiyat artışları karşısında e, sürekli bu fiyat artışlarının kendisinden kaynaklanmadığını, e, iktidarın uygulamalarından kaynaklanmadığını e, algısını yaratarak bunu stokçular oluşturuyor, dış güçler oluşturuyor, işte e, şunlar oluşturuyor, bunlar oluşturuyor üzerinden bir algı e, operasyonu yürütüyor. E, bugün Türkiye'de yaşanan bütün bu fiyat artışlarının sebebi e, ekonomi, ekonomik e, ekonomiyle ilgili politikalarınızdan kaynaklıdır. E, üretimdeki girdi maliyetlerinden kaynaklıdır. Bunu durduramadığınız sürece e, stokçuluk ve benzeri konularda e, esnafın üzerine e, suç yükleyerek sonuca varamazsınız. Komisyona bir çağrım var son olarak. Komisyona bir çağrım var. Bizim komisyonumuz Enerji Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nda bağlayan bir komisyon. E, şimdi çeşitli yerlere gezi yapılıyor. E, sanayi kuruluşlarımıza ve benzeri yerlere geziler düzenleniyor. Şimdi biz burada çeşitli kanunlar yapıyoruz. İşte ma- maden kanunu özellikle. Şimdi son e, yakın zamanda, yani e, yakın zamanda Kasım ayında e, ve birkaç gün önce de e, başka bir yerde iki tane önemli e, felaket oldu. Bu felaket bir tanesi Şebinkarahisar'da on sekiz Kasım'da kurşun çinko bakır maden e, atık havuzu e, patladı ve e, kimyasallar e, e, suya karıştı. Şimdi bir bu var. E, sonuçlarını bilmiyoruz. Bununla ilgili herhangi bir çalışma yapılmadı. Nelere yol açtı, ne durumda, e, hangi akarsulara karıştı, hangi sonuçlara yol açtı? Bununla ilgili ortada bir çalışma yok. İkincisi ise çok yakın, e, birkaç gün önce e, Ayvalık'ta meydana geldi. Ayvalık'ta meydana gelen e, patlamayla e, Karayet köyündeki faaliyet gösteren madenciliğe ait yine e, Zehirli metal atıklardan oluşan bir havuz e, çöktü ve suya karıştı. Söz konusu, yani dereye karıştı. Söz konusu dere bölgenin sulama ihtiyacını karşılayan ve aynı zamanda Ayvalık için ileride içme suyu sağlaması da hedeflenen Madra Barajı'nı besleyen bir dere. Şimdi biz bu kanunları çıkartıyoruz. Bunların takipçisi de olalım. Ee, yani buralara ben komisyon olarak bir gezi e, düzenlememizi e, tavsiye ediyorum, öneride bulunuyorum. E, teşekkür ederim.
Ali Bey teşekkür ediyorum. Bu konuda e, Enerji Bakanlığı temsilcisi arkadaşlarımızdan e, birazdan e, cevap isteyeceğiz.
Sıra sıra sıra. Sıram kaçtı ya.